Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Yeni tavuk aldık. 16 adet. Bir Sussex'imiz. Bunu aldık. Bu Sussex'imizi aldık. Astrolop horozumuzu aldık. Ondan sonra Blue Astrolop var. Karıştı şu anda. İçine attım. Tabii horozumuz da var. Splash Astrolop. Gördüğünüz gibi. Tavuklarımız, horozlarımız. Ne oldu kızım? Yeni yerini sevdin mi? Herkese hayırlı akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.